Merhaba. Anamur turumuzun bu durağı da Gilindire Mağarası. Bugüne kadar 200'ü aşkın mağaraya girdim ve bu mağaraların içinde gerçekten muhteşem mağaralar vardı. Dünya çapında mağaralar vardı ama diyebilirim ki sizlere hayatımda gördüğüm en güzel mağara Anamur'un Gilindire Mağarası. Aydıncık ilçesindeki Gilindire Mağarası. Bu muhteşem mağarayı bulmak, görmek, gezmek zor. Ama arkadaşlar şimdi devletimiz yollar yapmış biliyorsunuz ama yol yaptı. O sayede müthiş bir kolaylık sağlamış. Kolayca gelip görebiliyorsunuz bu mağarayı. Bundan önce şunu anlatmak lazım size. Bu mağaranın diğer mağaralardan, ülkemizdeki büyük mağaralardan en önemli farkı, Türkiye'deki mağaraların büyük bir bölümü ikinci zamanda oluşmuş arkadaşlar. Yani neydi? Mezozoik yaşlı kireç taşları içinde oluşmuş mağaralar ama Gilindire Mağarası Mezozoik yaşlı kireç taşlarında oluşmamış. Daha eski Paleozoik yaşlı kireç taşları içinde oluşmuş ve dahası dolomitik kireç taşlarında oluşmuş. Yani karstlaşma vasfı daha düşük olan, çözülmesi, erimesi daha zor olan bir formasyonda gelişmiş. Gördüğünüz gibi bu mağaranın oluşumunda bir taraftan gelen aslında bir kaya çatlağı, eskilerin deyimiyle diaklaz etkili olmuş. Bu yatay yönlü diaklaz arkadaşlar boydan boya mağaranın oluşmasında en etkili faktör. Bunun dışında arkadaşlar mağarayı özel ve güzel kılan bir diğer özellik de mağarayı boydan boya kaplayan damla taşlar. Bu mağaranın iki özelliğinden kaynaklanıyor. Çünkü mağaranın deniz seviyesine inen, deniz seviyesinden yükseğe çıkan iki bölümü var. Bunlardan ilki mağaranın freatik olduğunu gösteriyor. Yani henüz ıslak bölümde yer aldığını, bir kısmı ise vados zonda yer aldığını, yani kuru bölümde yer aldığını gösteriyor. Dolayısıyla bu vados zonda yer alan üst kesimleri inanılmaz damla taşı oluşumuna tanık olmuş bir yer. Burası Akdeniz havzasındaki arkadaşlar en önemli paleoklimatik ve paleobotanik kanıtların bulunduğu fosil merkezi. Bu arada şunu hiç söylemiyorum. Bütün videolarda konuşuyoruz, çekiyoruz ama sizlerden ricam YouTube Doğu Ateş kanalını tanıtmanız, duyurmanız, üye olmanız, abone bulmanız, abone edindirmeniz ve mümkünse diğer videolarımızı mutlaka izlemeniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.